Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. Krallar Karması Yayınları YouTube kanalındayız. Değerli dostlarım, Krallar Karması Yayınlarına ait Paragraf Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde ikinci eşik üçüncü basamakta yer alan paragrafın yapısı ile ilgili üçüncü testimizi çözeceğiz. Haydi ben sorularımı çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın, soru çözümüne başlayalım. Evet dostlar, sorularımız da geldi. İkinci eşik, üçüncü basamak, üçüncü test, birinci soru. Gazeteci bir soru sormuş, eleştirmen cevaplamış. Gelin dilerseniz önce cevapları okuyup içeriğini anlamaya çalışalım. bin dokuz yüz elli yılına kadar Anadolu'daki toprak ırgatlarının, fabrika işçilerinin sorunlarına eğilen, bu arada öz yaşam öyküsü denilebilecek romanlar da yazan Orhan Kemal, bin dokuz yüz elliden sonra İstanbul'a göç etmiştir. Dolayısıyla roman ve öykülerinin konuları ve kişileri değişmiştir. O artık Adana'dan daha büyük bir kentin küçük insanını gözlemiş ve onları yazmıştır. Ancak bu ikinci dönemde de yazarın eğilimi değişmemiş, yine kenarlarda dolaşarak yoksulları, zar zor geçinen memur ve işçileri dibe vuranları anlatmıştır. Evet, burada kıymetli dostlar sanatçının hangi konuları ele aldığı üzerinde durulmuş sanat hayatı boyunca. Peki gelelim ikincisine. Evet, Orhan Kemal'in iki yüz elliye yakın öyküsünün neredeyse dörtte birinde çocuklar anlatılmıştır. Orhan Kemal çocuk konusunda ısrarcı bir yazardır. Onların sorunlarına eğilmekten hiç vazgeçmemiştir. Zaten yayınlanan ilk öykülerinden biri olan Balık, yoksul bir aile çocuğunun gördüğü, herkes hayatında ilk kez yiyeceği balıktan söz etmesi üzerine kuruludur. Evet, burada da Orhan Kemal için çocuk kavramının, çocuk konusunun ne kadar önemli olduğundan bahsetmiş. Peki gelin şimdi sorulara bakalım. Orhan Kemal'in çağdaşı olan yazarlarla ilişkisini nasıl anlatırsınız? Hayır, adamın ele aldığı konular vardı burada. Orhan Kemal ile Yaşar Kemal'in aynı çizgide yürüdüğünü söyleyebilir miyiz? Ne ilgisi var? Orhan Kemal'in sanatına yön veren ve yapıtlarında ele aldığı konular nelerdir? Evet, burada zaten konuları ele aldı. Orhan Kemal'in hikayelerinde çocuğun yeri nedir? Kesinlikle zaten bunu anlattı. Cevabımız bu. Orhan Kemal'in yapıtlarında kendi yaşamından izler görmek mümkün müdür? İlgisi yok. Yapıtlarından hareket ettiğimizde Orhan Kemal'in duygu dünyasını nasıl betimlersiniz? Yine ilgisi yok. E dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Geliyorum ikinci soruya. Yine bir diyalog tamamlama sorusu, sorusu. Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıda verilenlerden hangileri sırasıyla getirilmelidir diyor. Bu benim için büyük bir fırsattı. Çünkü ailem Avusturya ve Napel'den olmasaydı bu kadar sevdiğim dağcılık sporu ile buluşamayabilirdim. Bu alandaki yeteneğimi Himalaya dağlarında Everest'in ilk oksijen desteksiz çıkışı gibi çok önemli tırmanışlar yapmış olan amcam Avusturya'da keşfetti. Bunun için minnettarım. Geçtiğimiz yıllarda da birçok kez anne ve babamın büyüdüğü ülke olan Napel'e gittim. Tırmanmaktan büyük keyif aldığım harika bir ülke burası.
Evet, burada adamın anlattığı şey özellikle ailesinin onun dağcılığı seçmesinde ne kadar önemli olduğu, ne kadar önemli bir yer kapsadığı, bundan bahsediyor. Peki gelelim ikinci soruya. Dünyadaki tüm dağlık bölgelerin kendine özgü bir özelliği var bana göre. Örneğin Patagonya harika bir yer. Alaska'da tırmanmanın sadece orada görülebilen türden zorlukları var ve bu deneyim olağanüstü. Karakurum ve Himalaya silsilesindeki büyük dağlar yüksek irtifaya ve zorlu zirvelere sahip. Son yıllarda beni en çok çeken yerler burası oldu. E burada da nerelerde dağcılık yapmayı sevdiğini bize anlattı. E gelin dilerseniz seçeneklere bakalım. En çok sevdiğiniz sporun aksiyon dolu olmasının kişiliğinize yakından ilgisi olduğunu düşünüyor musunuz? Adam burada dağcılığı seçmesindeki ailesinin rolünü anlatmıştı. Geçelim. Dağlık alanların bol olduğu ülkeden gelmiş bir aileye sahip olmanız, doğa sporlarına ilginiz üzerinde etkili oldu mu? Kesinlikle, zaten bu aileden gelmiyor olsaydım muhtemelen dağcılığı seçmeyecektim demişti, değil mi? Tırmanış için seyahat etmeyi en çok sevdiğiniz yerler nereler? E, ikinci paragrafta da o yerleri bize anlattı. Dolayısıyla cevabımız bu olacak. İlgilendiğiniz spor dalına karşı yakın çevrenizdekilerin tutumu nedir? Bundan bahsetmedi. Bu spor dalına ilgi duyanlara karşı neler önerirsiniz? Bir öneri yoktu zaten. Mesleğinizin özel yaşamınızda zorluklar çıkardığı oluyor mu? Geçelim efendim. Dağcılığa başladığınız ülkenin neresi olduğunu açıklayabilir misiniz? Yine metinle ilgisi yok. E dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Geliyorum üçüncü soruya. Değişik bir soru dostlar. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla getirilebilecek en uygun sözler aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. bin dokuz yüz altmış başları şiire yeni yeni merak saldığım, karalama yaptığım zamanlardı. Okulumuzda çıkarılan dergide şiirlerim yayımlansın istiyorum ama çekingenliğimden bir türlü karar veremiyordum. Peki ne yaptın diye soralım değil mi ileriye yönelik? Sonunda yazmaya hevesim baskın geldi ve kendimi yazıyla, şiirle var etmeyi başardım. Sonunda yazma hevesim baskın geldi dediğine göre şurada bir ikilemden bahsetmiş olması lazım değil mi? Bu ikilem özellikle çekingenliğiyle alakalı olması lazım. Devam edelim. Kendi kendimi yazıyla, şiirle var etmeyi başardım. O yıllardan bu yana yazma işlevimi yerine getiriyorum demiş. E, peki şimdi ne yapıyorsun diye soralım mesela ileriye yönelik. Burada da bununla ilgili bazı bilgiler olması lazım. E, dolayısıyla burayla, burayla ilgili ipuçlarını topladık. Şimdi aşağıya bir inelim. Sanat yolculuğu kararsızlıkları asla kabul etmez ama ikileminden bahsetmedi. Yazarlık toyluğu ve böyle basit hataları kesinlikle kabul etmez. Geçelim.
Zaman hiç geçmemiş gibiydi. Okuduğum ilk kitabı dün gibi hatırlıyordum. Metinle ilgisi yok. Ürkekliğim, edilgenliğim büyüklerimin baskısı mıydı acaba diye düşünüyordum. Evet bak burada bir ikilem var. Sonunda yazma hevesim baskın geldi. Evet olabilir. Şuraya devam edelim. O yıllardan bu yana yazla iş, yazma işlevimi yerine getiriyorum. Peki bunda kesinlikle yazmayı sevmemin ve bir karar vermemin büyük etkisi oldu. Nerede kararı verdi? Şurada kararı vermişti değil mi? Dolayısıyla bunu da buradan sağlamış olduk. Sen bir dur. Her insanın hangi alanda yeteneği varsa oraya yönlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonunda yazma hevesim baskın geldi. Evet olabilir. Bu bakış açısı yazın dünyamızı maalesef ileri noktalara taşıyamıyor ama sen bir şeyler başardın değil mi? Başarılan bir şey niye kötü bir sonuç versin? Onun için E seçeneğini de eleyeceğiz. Birincisi aslında uyumlu ama ikincisi uyumlu değil. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geliyorum dördüncü soruya. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse Pisa Kulesi'nin fiziki özelliklerinde zamanla değişiklik olduğu sonucuna ulaşılır diyor. elli altı metre yüksekliğinde olan Pisa Kulesi üst üste bindirilmiş yuvarlak altı sütun dizisinden meydana gelmiştir ve üzerinde iki yüz doksan dört basamaklı bir merdivenle çıkılmaktadır. Evet, biz bir değişiklik arıyoruz, unutmayalım. Yapının ağırlık merkezinin iz düşümü kendi temel dairesinin içinde kaldığı için kule devrilmemektedir. Geçelim. Kulenin şu andaki eğilimi beş buçuk derece olup kule her yıl milimetrenin onda yedisi kadar eğilmektedir. O zaman zamanla değiştiğini anlayabilir miyiz? Anlayabiliriz. Sen bir dur bakalım. Kule gücünün ve zenginliğin bir sembolü olarak Cenova ve Venedik'e rakip olarak yapılmıştır. Zamanla değiştiği yok. Kulenin inşa edildiği bölgenin tabanı yumuşak bir zeminden meydana gelmektedir. Yine bir değişiklik yok. Kule İtalya'nın kuzeyindeki Pisa şehrinde on birinci yüzyılda katedral olarak inşa edilmiştir. Yine bir değişiklik yok. E dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Geliyoruz beşinci soruya dostlar. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisinin getirilmesi en uygundur diyor. Türkçemizin zaman aşımlarına uğrayarak kültür değişimlerinden ve teknolojik girdilerden, hatta göçlerden etkilenerek bugünlere geldiğini belirtmekte fayda var. Anadolu ağızlarında bugün yaşayan fakat edebiyata geçemeyen pek çok öz Türkçe sözcük var. Peki bu sözcüklerle ilgili bir şeyler açıklayacak değil mi? Mesela o örnek de geliyor. Tahtanın ve bakırın yerini plastik, kendi ürünlerini yabancı adlara bidon, varil, galon gibi getirirken diğerlerinin çoğu Türkçe isimleriyle birlikte silinip gitmiştir. Yalnız araç gereç adları değil, doğanın insan eliyle yok ettikleri ve bu kervana dahil nesli tükenmiş kuş adları, bitki adları vesaire. Yani buraya baktığımız zaman Burada ne demiştik? Geçemeyen pek çok öz Türkçe sözcük var. Edebiyata geçemeyen. Burada bir olumsuzlama var değil mi? Bak, Anadolu ağızlarında bugün yaşayan fakat edebiyata geçemeyen pek çok öz Türkçe sözcük var. Yani bir olumsuzlama durumu söz konusu. Bunun mesela sebebini burada açıklayabilir ve sonra mesela tahtanın ve bakırın yerini plastik vesaire aldı. Yani bazı şeyler değişti. Buna bir vurgu yapılabilir. E gelin bir seçeneklere bakalım. Diller arasında kelime alışverişi olması, diller arası geçelim. Milletlerin etkileşimi sentez kültürlerin ortaya çıkmasına zemin hazırlıyor. Sentez kültür ilgisi yok. Çoğu sözcüğün köken bakımından hangi dile ya da zamana dayandığını kestirmek güç, yine metinde uzaktan yakından ilgisi yok. Ancak bunların dışında nicesinin hayatımıza giren yeni değerler sebebiyle kaybolup gittiği bilinmekte. Nicesinin, neyin nicesinin? Anadolu ağızlarında bulunan sözcüklerin. Sen bir dur bakalım. Bir kültürün ve değerler silsilesinin yoğurduğu sözcüklerle yazmak bir sanatçı için önemlidir. Sanatçı nereden çıktı? Dur bakalım. Evet, cevabımız D seçeneği olacak. Şimdi edebiyata geçemeyen pek çok öz Türkçe sözcük var. Ancak bunların dışında nicesinin hayatımıza giren yeni değerler sebebiyle kaybolup gittiği bilinmekte. Nasıl kayboluyor mesela? Örneğin tahtanın, bakırın yerini artık plastik aldı. Tahtayı, bakırı pek kullanmıyoruz. Plastiği kullanıyoruz değil mi? E o halde cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geliyorum altıncı soruya. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre getirilebilecek en uygun sözler aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Sanat daima insan ruhunun çeşitli duyguları en şiddetli yaşadığı zamanlarda canlı hale gelir. Çünkü evet, bunun bir açıklaması gelmesi lazım değil mi? Sanat daima insan ruhunun çeşitli duyguları en şiddetli yaşadığı zamanlarda canlı hale gelir. Yani sanat ve ruh arasındaki bir ilişki. Çünkü bunu açıklayacak. Bu sebeple sanatçı en iyi üretimi bedenen ve ruhen formda olduğu zamanda yapabilir. Maddi ve manevi sıkıntılardan ve problemlerden uzak olduğu, neşe ve moralinin yüksek olduğu bir zamanda en kaliteli eserleri meydana getirebilir. Tabii ki bu saydıklarımızın başında sanatçının içten gelen bir arzuyla çalışmaya başlaması çok önemlidir. Evet, çünkümüz ne olabilir? Sanat ve ruh birbirlerine nüfuz eder ve karşılıklı gelişirler. E zaten parçanın kalan kısmında da bu karşılıklı gelişimi açıklamadı, açıklamadı mı? E dolayısıyla sen bir dur bakalım. Sanatsal bir ürünü insandan bağımsız düşünmek imkansızdır ama insan çok genel oldu. Biz özellikle ruh kavramına vurgu yapmıştık burada. Bir edebi eserde insanın başından geçen olayların anlatılması bir zorunluluk gibi düşünülür, ilgisi yok. Birçok sanatçının başarısız olmasının altında yatan neden budur, metinle ilgisi yok. İnsanlar bazen anlama becerisini geliştiremeyebilirler, yine metinle alakası yok. Çeldiricimiz B'ydi ama cevabımız A seçeneği olmalıdır.
Geliyorum yedinci soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diyor. Araştırmacılar Los Angeles'ta on devlet lisesinde okuyan yaklaşık iki bin altı yüz genci iki bin on dört ve iki bin on altı yılları boyunca takip etti. Öğrencilere sosyal medya kullanımı, video izleme, mesajlaşma ve çevrim içi sohbet etme gibi dijital etkinlikler içeren on dört popüler dijital medya platformunu hangi sıklıkla kullanıldığı sordu. Evet, iki, birin devamı. Devam edelim. Sorulara verilmesi gereken yanıtları üç kategoriye ayırdı. Evet, üçte ikinin devamı. Devam edelim. Kullanım yok, ortada kullanım ve yüksek kullanım. Araştırma sonucunda on dört dijital medya platformunun yarısını sık kullanan yüz on dört gencin yüzde dokuz virgül beşinde ve tamamını sık kullananın elli bir gencin yüzde on virgül beşinde yeni dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu belirtileri tespit edildi. E dikkat edin, dörtte üçün devamı. Devam edelim. D E B teşhisi konulabilmesi için birkaç ortamda kendini gösteren çok az sayıda bulgu yerine birçok ortamda kendini gösteren birçok bulguya ihtiyaç vardır. Sen bir dur bakalım, çok bir genel bir ifade oldu. Buna karşın herhangi bir dijital platformu sık kullanmayan dört yüz doksan beş gencin yalnızca dört virgül altısı bu belirtileri sergiledi. Dikkat edin, altıncı cümle dördüncü cümlenin devamı. beşte düşüncenin akışı bozuldu. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Geldik sekizinci soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır diyor. Günümüzde edebiyatı yalnızca yazılı ürünlerden oluşan bir örgüymüş gibi düşünme yanılgısı mevcut. Tarih öncesinden bu yana değişen zamanla ve kültürel gelişmelerle edebiyat da her geçen gün değişmektedir. E şimdi bir ile iki arasında bir ilgi göremedik dostlar. E dolayısıyla üçüncü cümle cevap bir mi iki mi bize belli edecek. Eğer üç ikinin devamıysa cevap bir, üç birin devamıysa cevap iki olacak. Bakalım. Kültürel gelişmelere edebiyat da her geçen gün değişmektedir. Dolayısıyla uzun soluklu bu serüvende dönemlere bağlı olarak farklı yaklaşım ve anlayışlar ortaya çıkmıştır. Evet, üç ikinin devamı. Dolayısıyla cevap gelmiş oldu. Çünkü diyerek dördü üçe bağladı. Çünkü her dönemde kendine has bakış açıları, değer yargıları yani toplumsal zihniyet mevcut olmuştur. Dönemler arasındaki bu ayrılıklar da haliyle edebiyata yansımıştır. beşte dördün devamı. Evet, cevabımız A seçeneği olmalıdır. Dokuzuncu soru yine bir akış bozma sorusu dostlar. Hemen bakalım. Lagünler deniz ya da okyanus gibi büyük su kütlelerine bağlantısı olan sığ göllerdir. Dalgaların ve akıntıların taşıdığı kum ve çakıl gibi katı maddelerin durgun alanlarda birikerek bir set kurması sonucunda oluşur. Evet, iki birin devamı.
Kıyı kordonu olarak da adlandırılan bu setler, evet üçte ikinin devamı, başlangıçta koy ya da körfez olan alanın zamanla denizle bağlantısını engellemesi ve bir havza oluşturması lagünlerin ortaya çıkmasını sağlar. Lagünler ekolojik açıdan hayli önemli ekosistemdir. Dur bakalım, çok genel bir ifade. Mercan kayalıkların oluşturduğu halka şeklindeki mercan adalarının ortasında da lagünlere rastlanmaktadır. Evet, beşinci cümle kıymetli dostlar. üçün devamı. dört çok genel bir ifadeydi ve akışı bozdu. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Geldik onuncu soruya dostlar. Yine bir akış bozma sorusu. Işık kaynağı olmayan ay ve dünya güneş ışınlarıyla aydınlanmaktadır diyor. Peki devam edelim. Dolayısıyla her iki gök cisminin güneşe bakan yüzünün arkasında kalan alanlarda bir bölge konisi oluşur. Evet, iki, birin devamı. Ay ve dünya yörüngelerinde bu gölge konileriyle hareket eder. üçte ikinin devamı. İşte dünya ayın gölgesine girdiğinde güneş tutulması, ay dünyanın gölgesine girdiğinde de ay tutulması gerçekleşir. Evet, dörtte üçün devamı. Bir gök cismini nasıl gördüğümüz nereden baktığımıza bağlı olarak değişir. Sen bir dur bakalım, çok genel oldu yine. Bu olaylar hangi olaylar? Evet, dörtte bahsetmişti. Bu olaylar insanların her zaman ilgisini çekmiş ve onları zaman zaman da korkutmuş önemli gök olaylarıdır. Evet, altıda dördün devamı, düşüncenin akışı beşte bozuldu. Cevabımız da D seçeneği olacaktır. Evet, geldik on birinci soruya. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir demiş. Bir bakalım dostlar. Kendi gök kubbemiz Yahya Kemal'in sade Türkçe ile söylediği hem yapı hem şekil bakımından yeni tarz şiirlerini bir araya getiren eseridir. Yahya Kemal aynı zamanda bir düşünce şairi olduğu için bölümlerin herhangi birinde yer alan birçok şiir diğer bölümlere de girebilecek özellikler taşımaktadır. Evet, ikide bir çatırdama sezdim gibi ama dur bakalım. Birinci gruptaki şiirlerde daha çok Türk milletinin tarihi içinde iman gücüyle Anadolu ve Rumeli topraklarında yaptığı fetihler ve oraya koyduğu güzellikler üzerinde durulur. İkinci grupta ringlik, bak dört üçün devamı, ölüm ve sonsuzluk gibi temaların işlediği şiirler. Üçüncü grupta ise daha çok aşk şiirleri yer alır. Kitaptaki şiirler kendi gök kubbemiz, yol düşüncesi ve vuslat başlıkları altında üç grupta toplanmıştır. E kalan kısımda üçüncü cümlede, dördüncü cümlede bu üç grubu açıklamadı mı? E dolayısıyla bu beşinci cümle üçten ve dörtten önce gelmesi lazım. E ilk çatırdamayı da ikide sezmiştik. iki ile beşin yeri değişecek. Bir araya getiren eseridir ve vuslat başlıkları altında üç grupta toplanmıştır. İkinci grupta vesaire vesaire grupta ise daha çok aşk şiirleri yer alır. Yahya Kemal aynı zamanda bir düşünce şairi olduğu için bölümlerin herhangi birinde yer alan birçok şiir diğer bölümlere de girebilecek özellikler taşımaktadır. Onun aşk temasını işleyen şiirlerinde aynı zamanda yoğun bir şekilde vatan teması ve düşünce unsurlarını, vatan temalı şiirlerinde ise diğer bütün unsurları bir arada görmek mümkündür mesela diyerek açıklamasını da yapmış oldu değil mi?
E o zaman iki ile beşin yeri değişmesi lazım. Cevabımız da D seçeneği olacaktır. Geldik on ikinci soruya dostlar. Numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi giriş cümlesi olur? Yani ilk cümle olur. Oldukça kolay bir soru. Şimdi şöyle bir tepeden baktığımızda bir paragraf ancak diye başlamaz. Bu araştırmalar diye başlamaz. Ancak diye başlamaz. Yükseklik korkusu yakın zamana kadar. Evet, baktığımız zaman cevap bir ya da iki olacak. E gelin bir bakalım. Yakın zamana kadar yükseklik korkusunun düşerek zarar görme tehlikesi nedeniyle ortaya çıkan içgüdüsel bir korku olduğu düşünülüyordu. Evet, böyle bir giriş olabilir. Yükseklik korkusu yerden yüksekte bulunma nedeniyle hissedilen ve baş dönmesi, kalp ritminde hızlanma, terleme, dizlerde ve bacaklarda halsizlik gibi belirtileri olan psikolojik bir rahatsızlıktır. Yükseklik korkusu nedir? E, paragrafların, özellikle öğretici paragrafların giriş cümlesi genellikle tanımla başlar. E, buraya baktığımız zaman yakın zamana kadar böyle olduğu düşünülüyordu diyerek elbette bir şeyler açıklayacaktır. Öncesinde de bir şeyler açıklanmış olabilir. Ama bu kesin net bir giriş cümlesi. Haliyle cevabımız B seçeneği olacaktır. Geldik on üçüncü soruya. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir diyor. Babam ağaçlara birer kutsal varlıkmış gibi baktığı ve evimizde herkes çiçekleri sevdiği için avlumuzun ağaçları herkesinkinden güzeldi. Tamam. Küçük avlumuzun kuyusu etrafında yahut büyük bir dut ağacının gölgelediği taşlığın çevresinde anamla ben her bahar her yaz renk renk çiçekler yetiştirirdik. En zevkli vazifelerimizden biri eski Edirne saraylarının kurulmuş olduğu yerlere yakın bir çayırlığın kenarından toprağıyla beraber kesip çıkardığım çim keseklerini avlumuzun çiçek öbreklerinin etrafına dizerek sulamak ve tutturmaya çalışmaktı. E dostlar dikkat edin, ikinci cümle birinci cümlenin, üçüncü cümle ikinci cümlenin devamı durumunda bir sıkıntı göremedik. Verilen çabadan sonra bunların tutması neyin tutması? Sararması korkusu gece rüyalarıma girerdi. Bunları eski bir peştemalle taşıyabildiğim kadar sırtıma vurup eve getirirdim. Bak işte çaba verilmiş. Verilen çabadan sonra evet dört ile beşin yer değiştirmesi lazım. E dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. on dördüncü soruyla devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir demiş. Bir bakalım. Newton buluşlarının çoğunu iki yıl boyunca Avrupa'nın önemli kısmını etkileyen veba salgını dolayısıyla Cambridge'den uzakta yaşamak zorunda kaldığı çiftlikte gerçekleştirmiştir diyerek elbette bir giriş yapılabilir. Çiftlik evinin bir odasını karanlık oda haline getirip güneş ışığıyla yaptığı deneylerle de ışığın doğasını ilk kez doğru olarak açıklamayı başarmıştır. Evet, bu da olabilir.
Newton dalından yere düşen elmanın düşüşünü gözlemlemesinden sonra evrensel çekim yasasına ulaşmasını sağlayan düşünce zincirinin ilk halkasını oluşturmuştur. Biraz kopukluk gördük. Şimdi burada güneş ışığı ile ilgili bir şeyler söyledi. Burada yer çekimi ile ilgili bir şeyler söyledi. Devam edelim. Burada bulunduğu sırada, nerede bulunduğu sırada, dur bakalım. Burada bulunduğu sırada çok uzakta yaşamak zorunda kaldığı çiftlikte geçirmiştir. Burada bulunduğu sırada zamanın neredeyse tamamını gözlem ve deney yaparak gelişti, geçirmiş. Bu gözlem deneyler ne? Mesela Newton dalından yere düşen elmanın düşüşünü gözlemlemesinden sonra evrensel çekim yasasına ulaşmasını sağlayan düşünce zincirinin ilk halkasını oluşturmuş. Peki daha sonra çiftlik evinin bir odasını karanlık oda haline getirip güneş ışığıyla yaptığı deneylerle de ışığın doğasını ilk kez doğru olarak açıklamayı başarmış. Peki sonra modern bilimin iki önemli aracı olan gözlem ve deney aracılığıyla başarıya ulaşan Newton, geometri yoluyla da yeni bir madde ve hareket anlayışının düşünsel temellerini oluşturmuştur. Evet, bu halkaları tek tek açıklamış olduk değil mi? E dolayısıyla burada dört numarayla iki numaranın yeri değişmesi lazım. Cevabımız da C seçeneği olacaktır. Geliyorum on beşinci soruya, bir diyalog tamamlama sorusu. Hemen bakalım. Yazarken masadan sık sık kalktığımın, çay içtiğimin, abur cubur yediğimin farkındayım. Sonra şiir kitaplarını karıştırıyor, oradan buradan okuyorum. Bunlar çıplak, yarı çıplak gelen öykülerde oluyor. Malzemesiyle gelen öyküler fazla zaman almıyor. Ama bir oturuşta bitirdiğim öyküm hiç olmadı. Evet, burada adam öykülerini nasıl yazdığını, bir oturuşta bitirip bitiremediğini vesaire bunları açıklamış. Peki devam edelim. Geç övüldüğümü ama hak ettiğimden fazla övüldüğümü düşünüyorum. Olumsuz eleştiri de almadım. Ama aldığım iki uyarı var ki unutulur gibi değil. Aldım, giyindim, o yanım o günden beri kontrolüm altındadır. Eleştirisiz olmaz. Öykücüler eleştiriyi romancılardan sakin karşılıyorlar bence. Öykücüler kendi aralarında bile atışmıyorlar. Eleştirmeni niçin küstürsünler? Evet, burada da eleştirinin ona ne kattığından vesaire bunlardan bahsetmiş. Gelin bir bakalım. Öykülerinizi nasıl yazarsınız? Öyküleriniz bir oturuşta mı biter mi yoksa tekrar tekrar yazmayı, üzerinde çalışmayı sürdürür müsünüz? Evet, ama bir oturuşta bitirdiğim öyküm hiç olmadı diyerek bunu cevapladı. Eleştirinin özellikle sizin ve diğer öykücülerin üzerinde nasıl bir etkisi vardır? Olumlu bir etkisi vardır. Evet, burada da bunu açıkladı. Öyküleriniz için uzun bir işçilik dönemi yaşar mısınız? Geçelim. Öykü yazmak keyifli mi yoksa yorucu bir eylem mi? Keyif, yorucu, bunlardan bahsetmedi. Sizde öykünün oluşma sürecinin nasıl geliştiğini açıklar mısınız? Olabilir. Öykü anlayışınızı etkileyen, öykücülüğünüz üzerinde etkisi olan eleştiriler oldu mu? Evet, bu da olabilir. Bir öykünün olgunlaşıp ortaya çıkışı nasıl gerçekleşir? Eleştirilmek öykülerle romanlarda farklı mı algılanıyor? Ha, şimdi bu da olabilir. Bir öykünün olgunlaşıp ortaya çıkışı nasıl gerçekleşir? Hmm, evet, burada bunu açıklamış olabilir. Eleştirilmek öykücülerle romancılarda farklı mı algılanıyor? Hmm.
Burada farklı algılanmaktan ziyade eleştirinin onlara ne kattığından bahsediyor. Hatta ne demişti bak, aldığım iki uyarı var, hiç unutmam. Onları aldığım o, o zamandan beri gözüm hep o uyarıların e, işaret ettiği yerdedir dedi, değil mi? Dolayısıyla bu ikinci sorudan elenmiş oluyor. Şuna bir daha bakalım. Öykü anlayışınızı etkileyen, öykücülüğünüz üzerinde etkisi olan eleştiriler oldu mu? Evet oldu. Siz de öykünün oluşma sürecinin nasıl geliştiğini açıklar mısınız? Evet açıkladı ama Ama bir oturuşta bitirdiğim öyküm hiç olmadı dediğine göre şu sorunun içinde bunun yer alması lazım. O da bir de sadece mevcut. E dolayısıyla bu sebeple cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldik bu testin son sorusuna dostlar. on altıncı soru. Bu diyalogda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi gerekir demiş. Bir bakalım. Şöyle ferah ferah ben yazarım diyemedim hiç. Yazar olmaktan önce bir okursaydım kendimi. Bunda hayata dair tercihlerimin de etkisi oldu. Başka işlerden para kazanıp hayatı sürdürmenin yazmakla ilgili bir tür özgürlük alanı sağlayacağını hissettim hep. Başka işlerle geçinmek, sözünü ettiğim özgürlüğü sağlarken kuvvet ve zaman bulmak bakımından yazı çalışmasından götürdü biraz da bu durum. Yazarlığa karşı görüşlerim hiç değişmese de yazma sürecimin ve yaşamımdaki diğer dinamiklerin bu etkinliğin üzerinde etkilerinin olduğunu söyleyebilirim. Evet, baktığımız zaman dostlar burada yazarlık hikayesinde adamın nelerle karşılaştığı ve nelerin bu yazarlık hikayesini etkilediğini burada bize açıkladı. E gelin bir bakalım. Yapıtlarınızda ele aldığınız konuların ve çizdiğiniz karakterlerin değişimini neye bağlıyorsunuz? Mevzu bu değil. Yazarlık serüveninize nelerin etkisi olduğunu düşünüyorsunuz? Zaten bunu açıkladı. Yapıtlarınızı kaleme alırken beslendiğiniz kaynaklar beslenmek değildi, değil mi? Yazar olmak size bir geçim sağlıyor mu? Evet, bir geçimden bahsetti ama ana mevzu bu değildi. Kitabınızdaki ötekileştirilmiş bireylerin acıklı hikayeleri bir yaşanmışlığın ürünü mü? Ne ilgisi var değil mi metinle? Evet, dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Evet kıymetli dostlar, böylece ikinci eşik, üçüncü basamak testlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda ikinci eşik, dördüncü basamak testlerine başlayacağız. O testlerde, o videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Hoşça kalın.